Gelişen teknolojiler ve uzay projeleri sayesinde evren hakkında her gün daha da fazla bilgiye sahip oluyoruz. Güçlü teleskoplarla daha uzaklara bakıyor, güneş sistemi dışında yaşanabilir yerler keşfediyor, Curiosity gibi robotlarla gezegenleri inceliyoruz. Bilim insanları geleceğin enerji kaynaklarının ve dolayısıyla insanoğlunun geleceğinin uzayda saklı olduğunu düşünüyor. Son yıllarda NASA'nın dışında birçok şirket de uzay yarışına ortak oldu. Atmosferimizin dışındaki çöpleri toplayacak süper ağlardan, 3 boyutlu uzay yazıcılarına, yeni robotlardan, Mars'ta koloni kurma hayaline, geleceğimizi değiştirecek 10 uzay projesi. Alasa'yı açıklamak gerekirse, bir uçaktan ya da platformdan uzaya füze fırlatmak olduğunu söyleyebiliriz. Füze fırlatmayı pahalı ve zorlu kılan şey, bunun dünyanın sadece bazı yerlerinde yapılabiliyor oluşu. Örneğin Florida'daki Cape Canaveral ya da Kazakistan'daki Baykonur uzay üssü gibi. Hareketli ve uçabilen bir fırlatma platformu sadece hava koşullarının ötesine geçmeyecek, aynı zamanda bilim insanlarının satellite'ları bugüne oranla daha farklı yörüngelere oturtmasını sağlayacak. Amerika Birleşik Devletleri savunma sanayisine bağlı DARPA adlı şirket, 2 yıl içinde projenin prototipini hayata geçirebileceğini söylüyor. Kullanılmayan satellite'lardan arta kalan ve sayıları binlere ulaşan uzay atıkları, yeni fırlatılan satellite'lar, füzeler ve genel anlamda dünya için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Küçücük bir parça bile hızından dolayı yıkıcı bir etkiye sahip olabilir. Bilim insanları her yıl 10'a yakın büyük parçanın temizlendiği takdirde sorunun tehdit edici olmaktan çıkacağını belirtiyorlar. Japon Uzay Ajansı buna çözüm olarak oldukça ilginç bir buluşa imza attı ve uzay atıklarını toplayacak dev ağlar üretecek. Atmosferin sınırına gerilecek olan ağlar, manyetik özelliğiyle büyük uzay atıklarını toplayarak dünyaya geri getirecek. Eğer söz konusu ağlar başarılı olursa, milyar dolar değerindeki uzay projeleri atıkların tehdidi altında olmaktan çıkacak. Teknoloji devi Google'ın düzenlediği Google Lunar X Prize, 2015 sonuna kadar Ay'a ayak basacak ilk özel organizasyona 40 milyon dolar ödül vermeyi taahhüt ediyor.
Kriterler sadece ayak basmakla sınırlı değil. Ay'a iniş yapan şirket aynı zamanda 500 metre kat etmek ve bütün bunları dünyaya canlı yayında aktarmak zorunda. Google'ın amacı özel sektörü böylelikle uzay projelerine dahil etmek. 22 takımın büyük ödül için mesai harcadığı yarışmanın favorilerinden biri olan Moon Express, şu ana kadar birçok küçük grubu yutarak diğerlerine göre büyük bir avantaj yakaladı. Eski NASA mühendislerinden oluşan Moon Express'in amacı ise Ay'ı ileride bir maden gibi kullanmak. Üç boyutlu baskı teknolojisinin ileride insan hayatına büyük bir etkisi olacak. Bu yüzden NASA'nın 3 boyutlu yazıcılara yatırım yaparak gelecek sene bunlardan birisini Uluslararası Uzay İstasyonu'na yollayacak. NASA'nın bununla da kalmayıp 3 boyutlu yazıcılı robotlar üreterek uzayda istasyonlar, teleskoplar ve antenler inşa etme hayali var. Projenin adının spiderfab olmasının nedeni ise robotların ağ ören örümceklere benzeyecek oluşu. Yeryüzünde bir araya getirilmiş makineler yerine ham maddeler yollayarak füzelerin hacmini de küçültmeyi planlayan NASA, bu teknoloji sayesinde kilometrelerce büyüklüğünde güneş panelleriyle beraber uzak yıldızları ve gezegenleri gözlemleyecek dev teleskoplar inşa etmeyi planlıyor. Ağustos 2012'de bütün dünya Curiosity'nin Mars'a inişini büyük bir heyecan içinde izlemişti. 560 milyon kilometre uzaklıktaki kızıl gezegene inen robot, Mars'ın fotoğraflarını dünyaya geçmiş, sofistike ekipmanlarıyla analizler yapmıştı. Curiosity'nin başarısı NASA mühendislerini bile şaşırttı. 2020'de hayata geçirilmesi planlanan projeye göre küçük kardeş çok daha fazla özelliğe sahip olacak. En büyük yenilik, robotun Mars'tan parçalar toplayarak içinde stoklayacak olması. Önümüzdeki aylarda NASA yetkilileri kaya parçalarının ileride bir robot tarafından mı yoksa Mars'a misyona giden astronotlar tarafından mı toplanacağına karar verecek. Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki uzay yarışı sadece Ay'a insan götürmekle sınırlı değildi. Sovyetler 1970 ve 1980'lerde başlattıkları Venera projesiyle Venüs'e birkaç sonda yollamış ve dünyaya bilinen tek fotoğrafı sağlamıştı. İki ülke arasındaki soğuk savaşın yumuşamasıyla Venüs de bir süreliğine rafa kalkmıştı. Bugün Rusların Venüs aşkı yeniden kabardı. Venera diye adı verilen proje, Venüs'ün yüzeyine inecek Curiosity tarzında bir robot ve atmosferi analiz edecek balonlar öngörüyor. Projenin en ilginç yanı, robotun ve balonların uçurtma sörfünden esinlenilen paraşütlerle Venüs'ün rüzgarları sayesinde hareket edecek olması. Böylelikle Venera D çok daha uzun mesafeler kat edecek ve daha büyük alanı analiz edebilecek.
Biraz önce de bahsettiğimiz gibi Sovyetler ve Amerikalılar arasındaki uzay yarışı kıran kırana geçmiş, Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insan olurken Ay'a ayak basma mücadelesini Neil Armstrong önderliğinde Amerika Birleşik Devletleri kazanmıştı. Nükleer savaş tehdidi altında geçen bunca yılın ardından Sovyetler Birliği'nin çöküşü Amerika'yı bu yarışta yalnız bırakmış, uzay maceraları ikinci plana atılmıştı. Bugün büyük devletlerin ay merakı tekrar canlandı ancak bu sefer projeyi yürütecek NASA olmayacak. Hindistan 2020 yılına kadar, Rusya ve Güney Kore ise 2025 yılına kadar Ay'a insan yollamak istiyor. Çin'in uzay planlaması daha belli değil ancak en iddialı proje Japonya'ya ait. Japonlar 2020'de Ay'a insan göndermeyi, 2030 yılında ise kalıcı olarak bir uzay istasyonu kurmayı planlıyor. Uydumuz son 30 yılda pek kimsenin ilgisini çekmese de dünyada tükenen fosil yakıtlara alternatif arayışları devletlerin ay yarışını tekrar kızıştıracağa benziyor. Asteroidleri maden gibi kullanmak ve fosil yakıtları çıkarmak bilimin önünde duran en önemli adımlardan biri. Bilim insanları güneş sisteminde en az 800 metre büyüklüğünde 2 milyon asteroid bulunduğunu tahmin ediyor. Doğal yakıtların tükeniyor olmasından dolayı bu dev kaya parçalarının araştırılması insanoğlu için önemli bir etap teşkil ediyor. NASA'nın planı ise bir asteroidi elinden tutup ayın yörüngesine yerleştirmek ve astronotların inceleyebilmesini sağlamak. Bu proje için aday 3 dev asteroid bulundu. Yörüngeye yerleştirilen asteroidden parçalar elde etmek için de bilim insanları dev kayaları ayın yüzeyine çarptırarak parçalamak istiyor. Japonya'nın en büyük şirketlerinden Obayashi, 2050 yılına kadar inşa etmek istediği uzay asansörünü tanıttı. Geçmişte Tokyo Skytree adlı Japonya'nın en yüksek binasını inşa eden şirket, yeni projenin bundan 150 kat daha yüksek olacağını ve daha icat edilmemiş nanokarbon teknolojisi kullanacağını belirtti. Şirket adına konuşan üst düzey bir yetkili, projeyi çok önemsediklerini ve yavaş ama emin adımlarla ilerleyerek 2050 yılına kadar hayallerini gerçekleştirmek istediklerini açıkladı. Hollandalı bir şirketin ortaya attığı Mars One projesini duymayan yok. 2023 yılında sivillerden oluşan bir grubu Mars'a yollamayı ve kızıl gezegendeki ilk insan kolonisini oluşturmayı hedefleyen Mars One projesine dünya çapında 200 bin başvuru geldi. Mars One projesini incelediğimiz videoya gitmek için ekranda çıkan bağlantıyı tıklayın.